Saat kaç? Ya şimdi.
Aynen Osman görmesin valla.
Alparslan buraya gelecektim, bu açı daha iyi. Hala gölgede ya. Şuraya yapalım şunu ya.
Sen orada yap.
Herkes evlerinde küçük çaplı üretim yapıyordu. Çok güzel üretimler yapıyor fakat pazara katkı sağlanamıyordu bu ürünler. Kendi ekonomilerine katkı sağlayamıyorlardı. Ve bunlardan yine reçel yapıyoruz. Aslında yaptığımız her ürünün hiçbir şeyini atmıyoruz. Buradan yaptıkları, sağladıkları kazançları da üyelerimiz, işte kimisi kızını Amerika'da öğrenci okutuyor, burs şeyi olarak ona destek sağlıyor. Birisi işte kızını evlendiriyor ve böylelikle güzel bir birliktelik sağladık. Bir turunç sezonundayız. Bu turunçlardan elde ettiğimiz ürün park bahçelerden topluyoruz ve bu değerlendirdiğimiz ürünleri de işte kendi marketlere, bazı marketlerle anlaşma yaptık. Onlara, kendi satış marketimizde bu şekilde satıyoruz.
Ailemize katkıda ve benim kızım var. Şu anda Amerika'da. Ona katkıda küçük çaplı ona yardımda bulunuyorum.
Aylık ne kadar gönderiyorsun?
Yani 250-300 dolar kadar falan.
Biz evde sadece üretiyorduk, pazarlayamıyorduk. Başta yakın zamanda düğün yaptım. Evlatlarımın birinin düğününü yaptım. Hiç zorlanmadan elhamdülillah o düğünün içinden çıktım kısa bir sürede.
Ne kadar harcadın?
100 milyar aşağı yukarı. Bu işi severek yapıyorum. Hanımız, bu işlere elimiz yatkın. Yatkın olduğu için ne bileyim evde de çocuklarımızı büyütürken ufak ufak başlamıştık. Şimdi daha geliştirdik kendimizi Allah'ın izniyle. Her şeyin üstesinden geliyoruz.
Nasıl toplanıyor Emine bu? Sağ tarafında da var. Onları da alır mısın? Tabii ki. Tut. Asıl. Tamam. Öbürkünü de al. Başka var mı? Sağ taraftakiler.
Kooperatifin çatısı altında toplandı desek daha doğru.
70 kadın ev ekonomilerine destek olmak için bir araya geldi ve kooperatif kurdu. Reçelini yapacakları meyveyi dahi dalından kendileri kopardı.
Haber atlatacağız.
Burak ışığı harikasın. Burak ışığı buradan ayarlasan.
Kamerayı da kapatmayın diyorum ya. Tarımsal Kalkınma Kooperatifine üretim amacıyla verildi. Kadınların üretim yaptığı bir
Kadınların el birliğiyle dalından tek tek topladığı turunçlar Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne ait bu tesiste yine el birliğiyle işleniyor. Turunç meyvesinin reçel yolculuğu tam olarak 5 gün sürüyor.
Eldivenle biraz zor.
Tarhanası, meyve kurusu, reçeli, sebzeli eriştesi derken kadınların elinden çıkan işte bu ürünler ev ekonomilerine katkı sağlıyor. Kimi buradan kazandığı parayla öğrenci okuturken, kimi ise çocuğunun düğününü yapıyor.
Tamam. Portakal reçeli de var burada.